Yozgat'ta gıda mühendisi olarak çalışırken memleketi Uşak'ın Sivaslı ilçesine bağlı Tatar beldesine dönen Yalçın Özoğul, devlet desteğiyle kurduğu tesiste yıllık 3 ton ceviz işliyor.
İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok bölgesine cevizlerimizi gönderiyoruz. Bizim bölgemizin cevizlerinin kaliteli olduğunu düşünüyoruz ve bu kaliteli cevizi tüm Türkiye'nin tüketmesini istiyoruz. Onların da bu cevizin tadına varmasını istiyoruz. Şu anda hedefimiz bu yıl için yaklaşık 3 ton ama bunu arttırmayı düşünüyoruz ve yerimiz de artık tonajımız arttıkça yerimiz de yetersiz gelmeye başladı. Bunun için de başka bir arazide biraz daha kontünü çalışabilecek bir işletme tarzı bir yer kurmayı düşünüyoruz. Bu kararımı aldıktan sonra hiç pişman olmadım. Keşke daha önce bu kararı alsaydım ve daha önce gelseydim diye, köyüme dönseydim ve kendi işimi yapsaydım diye düşündüm.